Kaz baba kaz, durma, çalış çalış. Ah lan, inşaatçılık günlerim aklıma geldi he. O değil de nerede kaldı ya bu Ronaldo? İnşaatçılık demişken aklıma o geldi. Beni buraya çağırdı, süper arabalarını getirmesi dedi. Kendisi ortalıkta yok. Aylar yıllar sonra yarış yapacağız. Herif yarışa gelmiyor baba. O ne lan? Oha oğlum. Adam evini sırtında taşıyor herhalde. Kaplumbağa gibi arkadaşlar, şuna bakın. Evi sırtında gidiyor adamın. Vay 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 vay. Acaba hangi keriz ya? Korna çala çala geliyor. Lan! Ronaldo! Sen misin lan bu? Ne oluyor lan?
Au, benim dostum benim. Ne yapıyorsun lan Masi? Bak ne getirdim sana, görüyor musun dostum? Oh my god. Bugün günlerden cumartesi. En sevdiğim günlerden bir tanesi. Yarış var dedin, geldim. Yarışmak istedin Masi abisi.
İstedim de baba, bu ne? Bununla mı yarışacağız? Optimus Prime'la mı? Ronaldo, ben son model arabalar getirdim. Bileydim tır getirirdim.
Saçmalama Masi. Ne bununla yarışması dostum? Bununla yarışma olur mu hiç? Oh my god. Bununla yarışacağız, bak gel. Kapak açıldı. Dostum, yeni bir araba aldım. Birleşik Krallık'tan, yani İngiltere'den geliyor. Masi, burada gördüğün güzellik dünya üstünde yalnızca bir tane bulunan bir güzellik.
Dünya üstünde yalnızca bir tane bulunan güzellik mi? Ronaldo, yine paraya kıydım diyorsun yani. Bu ne lan? Arkadaşlar spoilerına bakın. Bu ne oğlum? Ronaldo sen ne aldın lan, uzay mekiği mi?
Hayır dostum, uzay mekiği değil. Bir McLaren Solus aldım. Masi, dostum bu arabadan yalnızca bir tane var. O da bende.
McLaren Solus mu? İlk defa duyuyorum baba. Bu ne biçim bir araba? Ne kadar saçma bir görüntüsü var. Gidiyor mu lan bu, oyuncak mı?
Ne oyuncağı dostum, azik misin? Sence böyle bir arabanın oyuncak olma ihtimali var mı? He, koskoca McLaren markası kalktı dedi ki, "Au, Ronaldo'ya oyuncak araba üretip satalım."
Ne bileyim baba, çocuk arabası gibi duruyor. Tövbe estağfurullah. Bir şeye de benzemiyor. Sanki hayal ürünü gibi. Bu gidiyor mu ki baba? İndir bakayım bir. Aşırı merak ettim ha. Çalışmaz lan bence.
Masi dostum, psikopat mısın? Ha? Çalışmaz ne demek lan? Bildiğin araba oğlum bu zaten. Çalışmama gibi bir durumu asla yok. Oh my god, dikkatli indirmem lazım. Çizilmemeli. Hop. Yemin ediyorum pro indirişi. Şuna bakın. Araba hariç her yer çizildi.
Vay vay vay. Çalışıyormuş lan harbiden. Ronaldo, arabanın altı boş lan.
Baba, arabanın altı yok. Ar- arabanın altını yapmamışlar. Arabanın altı yok. Ne kadar da cahilsin Masi. Arabanın altını yapmamışlar değil. Araba böyle tasarlanmış dostum. Görmüyor musun? Arabanın altı var. Sadece tasarımı birazcık değişik. Hava akışını değiştirmek için yapmışlar. Sen tabi anlamazsın hava akışından falan. Lakin bugün sana öyle bir hava atacağım ki aklın duracak. Anahtarına yarışalım mı Masi?
Bu da soru mu baba? Yarışalım tabi. Dünya üstünde bir tane olan araba. Bunu kazanırsam dünya üstünde yalnızca bende olur arkadaşlar. McLaren Solus. Oğlum bunu almam lazım var ya. Arkadaşlar araba çok iyi görünüyor. Şu tasarıma falan bakar mısınız baba? Oyuncak gibi. Benim bunu mutlaka bugün bu eziğin elinden almam lazım.
Anca rüyanda alırsın dostum. Böyle bir arabaya sahip olmuşken bunu sana asla kaptırmam. Arkadaşlar bugün McLaren Solus'la Masi'nin karşımda Solus'unu izleyeceksiniz. Oh my god.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün günlerden cumartesi, en sevdiğimiz günlerden bir tanesi. Ronaldo yeni bir araba almış, Messi ile yarışacak bir tanesi. İyice mani kitabına döndük. Arkadaşlar bugün manyak bir yarış bizleri bekliyor. Çünkü Ronaldo dünyada yalnızca bir tane olan manyak bir arabayı satın almış ve bugün Messi'ye şov yapmayı planlıyor. Gördüğünüz gibi Messi birbirinden efsane arabalarıyla gelmiş ve Ronaldo'ya kafa tutuyor. Şayet kazanırsa Ronaldo'nun anahtarını alabilecek. Bakalım yarışın galibi kim olacak arkadaşlar? Messi gerçekten de Ronaldo'nun anahtarını alabilecek mi? Hadi izleyip görelim. Alacağım anahtarını Ronaldo! Alacağım. Araba yarışları benim için hiçbir şey. Altımda Bugatti varken bu arabayı almam kolay olacak. Arkadaşlar bedavadan şimdi McLaren Solus kazanacağım. İyi izleyin. Dandik kutudan Solus çıkartacağım.
Ah be Masi. Ah be dostum. Zamanında biz de çok güvendik Chiron'a. Lakin az yaya kalmadık. Oh my god. Sese bakın arkadaşlar. Bu sesteki bir arabayı kazanabileceğini düşünüyor. Üstelik McLaren'la. Masi dostum, yarış pazarcının orada biter. Pazarcı dayı var ya.
Tamamdır Ronaldo. O iş bende baba. Gel bakalım. Pazarcıdan sana yedi kiloluk bir karpuz alayım da karpuzu koltuğuna sıkıştırıp yollayayım. Çünkü arabasız kalacaksın. <laughs>
Masi Masi Masi. Altındaki arabayla bana kendini rakip görüyorsun ya. Sana diyebilecek hiçbir şeyim yok dostum. Altımda dünyada eşi benzeri olmayan McLaren Solus var. Ve bana Chiron'la rakip oluyorsun öyle mi? Masi, sana akıl fikir diliyorum dostum. Çünkü sen beni geçemeyeceğini bugün öğreneceksin.
Arkadaşlar, altında McLaren Solus var. Bu dünya üstünde yalnızca bir tane olan araba ve sadece benim için üretildi. Cristiano Ronaldo için. Bu arabayı geçebilecek araba dünya üstünde henüz icat edilmedi. Şuna bakar mısınız oğlum, sese bakın. Ne bağırıyor, ne bağırıyor. Turbosuz Bugatti Chiron'u yok etme keyfi. Ronaldo'dan güçlüsü dünyaya gelmedi. Oh my god, oh my god, çarpacaksın lan. Gelmedi. Gördün mü Messi? Arabam nasi?
Oha! Böyle bir şey gerçek olamaz baba. O neydi lan öyle? Ronaldo! Yok ettin lan beni. Altımdaki Chiron'du baba. Bu... Bu ne lan böyle?
Sana dedim dostum, sana dedim. Benim McLaren Solus'umun rakibi yok. Karşımda solup gideceksin dedim. Lakin dinlemedim. Anahtarı alayım.
Al baba, yakala. Anahtarı havaya fırlattım. Düştü. Alabilirsin yerde.
Oh my god! Kafama geldi lan. Allah seni bildiği gibi yapsın. Oh my god. Yürüyerek gel de akıllan azik.
Baba baba baba.
Şaka yaptım şaka. Bana ne, yapmasaydın. Çekil lan çekil. Oh my god. Chiron'u aldım arkadaşlar. Koşa koşa gelsin azik. Anahtar kafama geldi lan.
Ronaldo! Senin hiçbir merhametin yok baba. Yürü yürü öldüm resmen arkadaşlar ya. Yamuldum, şuna bakın. Ulan var ya, Ferrari ile seni yok etmez miyim lan ben? Oğlum sen şimdi göreceksin. Altından o arabayı alayım da aklın başına gelsin. Arkadaşlar, Ferrari F seksen. Her ne kadar Solus iyi bir araba olsa da F seksenin yanında esamesi okunmaz. İzleyin şimdi. Altımda Ferrari F seksen. Ronaldo sana bir üflesem uçuversen. Arabanın sesi gelmedi oyunun azizliğinden. Messi baba yarışı kazanacak. Alacak arabanı altından aniden.
Mani maniyi açar, manisiz kaldım naçar. Benim adım Ronaldo, ben ufaktan kaçar. <laughs> Gel bakalım Messi gel. Altından Ferrari'ni alınca gelemeyen pişmanlık hissi. Arkadaşlar iyi izleyin. İstediği kadar hızlı gitsin. Yarışın sonunda McLaren Solus herkesi geçer. Gördünüz mü? Bu arabaya rakip yok oğlum. Herkesin karşımda soluşunu izliyorsunuz resmen. İşte ben buna McLaren gücü diyorum. Oh my god. Aylardır yarış yapmıyorduk ve ilk yarışımızda böyle yenmem beni acayip mutlu ediyor. Yarışların kralı Cristiano Ronaldo.
Alayım Ferrari'mi low. Oh. Fena yakındı lan. Alayım Masi. Anahtarı olduğu yere bırakabilirsin dostum. Ben oradan alırım.
Lan yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. İki etti baba, iki etti. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Ronaldo yamuldum ben, yürüyemem artık. Ya beni arabayla bırakırsın ya da ben kendi arabamla dönerim.
Tamam lan tamam. <laughs> Kendi arabanla dön Hazik. Onu zaten ben tırın arkasına koyarım. Benim arabayla birlikte gider. Gerçi bunu da koyarım. Sığar lan herhalde üçü. Getir bakalım Masi. Bak üçü dedim. Allah söyletti. Masi diğer arabanı da alacağım bence.
Bu arabayı koymayacaksın mı içeriye? Dört olmuyor mu o zaman?
Dostum araba kirlendi. Sence bunu oraya koyar mıyım? Baksana. Bunu bir yıkattırmam lazım.
E benim arabalar da kirlendi.
Birincisi onlar senin değil benim artık. İkincisi onlar kirlenirse kirlensin dostum. Bende onlardan çok var. Lakin McLaren Solus bir tane var.
Ulan yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey. Adama iki tane araba kaptırdık. Üçüncüsünün olmaması lazım baba. Üçüncüsünün olmasına izin vermem. Tövbe estağfurullah, benim de yürüyüşüm yamuldu iyice. Koş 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 Messi baba koş. Lamborghini ile koş. Arda Güler'in Lamborghini'siyle galibiyete koş. Arkadaşlar altımda Lamborghini var. Tamam, bu yarış bizde. İzleyin baba, izleyin. Messi babanıza güvenin. Ronaldo anahtar nasıl alınır adlı çalışmayı izleyeceğiz şimdi. Dostum biz bu yarış işlerini nereden baksan iki bin on yedi iki bin on sekizden beri yapıyoruz. Ve sen altı yedi yıldır zaten bu anahtar alma işlerini izliyorsun. Bizzat benim elimden. <laughs> Gel bakalım. Lamborghini'sine güveniyor arkadaşlar. Bırakın gitsin küçük Lamborghini'si. Bana rakip olabileceğini düşünüyor. Şuna bakın şuna. Çok komik değil mi? Bırakayım biraz geçsin, bakın bakın. Bak bırakayım. Geç Masi geç, buyur dostum geç. Gel bakayım gel. Yetişebiliyor musun görelim. Arkadaşlar Masi ile alay etmemi ister misiniz? İzleyin şimdi, izleyin. Masi dostum arabam bozuldu. Av av olamaz Masi. Olamaz, arabam bozuldu. Masi arabam bozuldu dostum. <laughs> Görüşürüz. Oh my god. Ve yarışın galibi Cristiano Ronaldo. Tam durdu lan. Arkadaşlar şu duruşa bakar mısınız? Milimlik duruş yaptı Masi. Oh my god. Yarışı kaybettin ama şu harekette gönlümüzü kazandın Masi. Çık arabadan. Ulan yok artık be. Herif bizi resmen şamaroğlanı yaptı. Ronaldo baba bu ne biçim araba? Bunu üreten adam hangi kafayla üretmiş baba? Şuna bak, yamuldum resmen seninle yarışmaktan. Ronaldo bu nasıl bir şey?
Çılgın bir şey dostum. Çılgın bir şey. Aşırı seviyorum ben arabamı.
Messi, sana bir teklifim var dostum. Kabul etmek istersen.
Dinliyorum baba. Ne olursa. Bu arabayı sürmem için bir fırsatsa zevkle dinliyorum.
Arkadaşlar Messi ile kafalarımız aynı. Güzel bir araba gördüğümüz zaman hemen sürmek istiyoruz. Görüyor musunuz? Aynen dostum. Arabayı sürmen için bir fırsat verecektim sana. Anahtarı vereyim. Arabayı birlikte yıkamacıya götürelim. Arabayı yıkat.
Ne? Arabayı mı yıkatayım? Ben senin valen miyim baba? Senin hizmetini yapmam. Git kendi arabanı kendin yıkat.
Messi, arabayı yıkattırırsan eve dönüşte de sen kullanırsın dostum. Bu harika makinayla kendi evine gidebilirsin. Ne diyorsun? Bunu yapmak ister misin Messi? Ha? İyi düşün dostum. McLaren Solus.
Lanet olsun. Arabayı sürmeyi o kadar çok istiyorum ki. Olur baba, hemen süreyim.
Yavaş lan Messi, yavaş. Yavaş git dostum, yavaş.
Dur bir baba dur. Şu arabanın güzelliğini bir test edeyim. Arkadaşlar şuna bakın, uçuyor uçuyor. Mermi gibi ha.
Messi! Sana bu teklifi yapan ağzım kırılsaydı keşke. Yavaş git lan, yavaş. Videonun sonu. Arkadaşlar araba deli bir şey, görüyor musunuz? Tekerler oradan çıkıyor mu lan? Ama ya tekerleri çıkıyor Masi. Tekerleğinde problem var.
Şaşırmadım baba. Neticesinde senin araban. Arkadaşlar konsolu da böyleymiş. Merak edenler varsa gördüğünüz gibi. Tükürükle yapılmış. <laughs> Videonun sonu. Oğlum adam şunu düzgün yapar lan. Bu ne biçim bir kesme işidir. Allah kahretmesin. Harbiden videonun sonu.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Ronaldo ve Messi'nin maceralarında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar yeni gelen Süper McLaren Solus'u hep beraber inceledik. Gördüğünüz gibi makine acayip bir şey. G T A beşe yeni geldi. Acayip çılgın bir araba ve Ronaldo bu arabayı ilk alan kişi oldu. Ve bununla Messi'yi resmen yarışta fena halde tokatladı. Böylelikle de videonun sonuna geldik. Lakin arabayı fena kirlettik, baksanıza. Tekerleri falan hep çamur oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Araba gerçekten de sürüşü keyifli. Sesi falan manyak bir şey. Şayet siz de eğlendiyseniz ve arabayı beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir dakika lan, gece modu nasılmış acaba? Arabayı merak ettim harbiden.
Vay yavrum vay. Gecesi de güzelmiş lan. Arkadaşlar karizmaya bakın. Gördüğünüz gibi süper bir arabayla bugünkü videoya veda ediyoruz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Farlar biraz şey olmuş değil mi? Aynen. Sıkıntılı. O farlar orada nasıl çalışıyor lan, bir dakika. Ana güzelmiş lan. Hoşçakalın arkadaşlar. Şöyle bir turlayayım ben bununla.
Vay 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 vay. Drift de yapıyor lan. Oğlum ne kaydırılır bununla baksanıza.
Ha, buraya gelmeniz büyük bir hataydı çocuklar. Demek hurdalıktan boya malzemesi, birkaç sandalye falan istiyorsunuz ha. Siz bence bizim karnımızı doyurmaya geldiniz. Siz bizim yürüyen yiyeceklerimizsiniz. Çocuklar yiyelim.
Lan siz bizi yiyemezsiniz. Biz sizin boğazınıza fazla geliriz lan. Venom göster şunlara gününü. Gel. Geldim fırtına. Gel lan gel. Oğlum siz kimsiniz lan? Biz var ya Arenalar Fatih Terminatör'ün yeğenleriyiz. Beyaz Pitbull Jack'in büyük büyük torunlarıyız. Biz var ya boyumuz küçük ama kendimiz büyük bir aileden geliyor. Lan Venom! Venom'u dövüyor lan. Vah! Oğlum sen kimsin Venom'u döveceksin lan? Venom. Venom iyi misin? Lan dayak yiyordun, dikkat etsene. Ne yapıyorsun oğlum? Sen Arenalar Fatih Kaos'un oğlusun lan.